Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımlı derslerle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları Sosyal Bilgiler Zümresi olarak bugünkü konumuz 5. ünitede bulunan üretim, dağıtım, tüketim konusu. Şimdi dersimize başlayalım. Üretim, dağıtım, tüketim. Tanım tanım gidelim. Çevremizdeki kaynaklardan bir ürün elde etmeye üretim denir. Şimdi ormandan kaynaklı olarak üretilen mobilya, kağıt, sıra gibi. Tüketim ise üretilen malların bir alanda kullanılmasına tüketim denir. Yani bir ürünü kullanmaktır, yemek yemek, kıyafetlerin giyilmesi, telefon kullanımı, internet kullanımı da bir tüketime girer. Ekonomik faaliyet kollarını bölge bölge işleyeceğiz. Ticaret, hayvancılık, sanayi, madencilik, hizmet, ormancılık, tarım ve turizm ekonomik faaliyet kollarından bazılarıdır. Şimdi devam edelim. Bölgelere göre ekonomik faaliyet kollarında ise İç Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. Bölgenin ortasında geniş ovalar ve platolar vardır. Yani İç Anadolu bölgesi geniş düzlüklerin ve platoların bulunduğu bir bölgedir. Ancak burada bir bölge yani il vardır ki arkadaşlar, Konya ilimizde bulunan Konya Ovası yurdumuzun tahıl ambarı olarak geçer. Tahıl ambarından kastımız yine buğdayın, çavdarın, arpanın çokça yetiştirildiği bir bölgedir. Bölgenin bitki örtüsü yine daha doğrusu iklimi karasal olduğundan dolayı bitki örtüsü nedir? Bozkır'dır. Hayvancılık da önemli bir ekonomik faaliyettir. Tiftik keçisi Ankara bölgesinde özellikle yetiştirilen bir hayvandır. Madencilik alanında da özellikle krom, demir, alüminyum çokça çıkarılan madenlerden bazılarıdır. Ankara savunma sanayisinin geliştiği bir bölge, il. Konya yine şeker fabrikalarının çokça bulunduğu bir ilimizdir. Bölgede yetiştirilen şeker pancarı şeker fabrikalarının sayısını oldukça arttırmıştır. Eskişehir'de vagon yani trende kullanılan vagonlar üretilir. Bir diğer bölgemize geçelim. Marmara bölgesi. Marmara bölgesi ise ülkemizin en gelişmiş bölgelerinden bir tanesidir ki en başlıcasıdır diyelim. Burada İstanbul ilimiz bulunmakta. Nüfusu en kalabalık olan ilimiz bildiğiniz gibi İstanbul'dur. İstanbul aynı zamanda çok sayıda turist çeker. Sebebi ise tarihsel açıdan incelemek gerekir. Bizans İmparatorluğu'na ve Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapan bir ildir. Ondan dolayı tarih anlamında zengin bir ilimizdir. Burası bu sebeplerden dolayı oldukça fazla turist çeker.
Bölgemizde düz ovalar bulunur. Tarım, sanayi, hizmet sektörü, turizm oldukça gelişmiştir demiştik. Bölgede 3 iklim tipinin görülmesi ürün çeşitliliğini arttırmıştır. Buna biraz değinelim. Karadeniz'e bakan taraflarında Karadeniz iklimi, Ege'ye bakan taraflarında Akdeniz iklimi, İç Anadolu bölgesinde bakan taraflarda karasal iklim ve Marmara'nın iç kesimlerinde yine karasal iklim ürün çeşitliliğini arttırmıştır. Başlıca ürünler ayçiçeği, pirinç, tarım ürünü olarak yetiştirilir. İpek böcekçiliği ve kümes hayvancılığı yine gelişmiştir. Bor, demir, doğalgaz yine çıkarılan maden türleridir. Otomotiv sanayisi yine bu bölgede oldukça gelişmiştir. Turizm de önemli bir bölgedir dedik. Demin İstanbul'u da vurgulamış olduk. Bir diğer bölgemizde devam edelim. Akdeniz bölgesine geldiğimiz zaman yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçtiği bir iklime sahip olduğunu biliyoruz Akdeniz bölgesinin. Kıyılardaki verimli ovalar tarım için uygun bir ortam oluşturur. Bölgede en önemli ovalardan bir tanesi Çukurova'dır arkadaşlar. Burada delta ovası olduğunu unutmuyoruz. Akarsular tarafından taşınan malzemelerin birikmesiyle oluşan ovalara delta ovası diyorduk. Çukurova yine bir delta ovasıdır. Kış aylarında sıcaklık oldukça yüksek olduğu için Akdeniz bölgesinde seracılık gelişmiştir. Turunçgiller, muz, pamuk, zeytin ve soya fasulyesi yetiştirilir. Üretilen tarım ürünleri onları işleyen fabrikalarda satılmaktadır dedik. Bu da tarıma dayalı sanayi geliştirmiştir. Demir, çelik, pamuklu dokuma, tekstil, şeker, gübre, kağıt, tarım aletleri üreten fabrikalar bölge insanına iş alanı yaratmaktadır. Aynı zamanda bölgedeki turizm alanları da hem doğal hem de tarihi yönden gelişmiştir. Özellikle Akdeniz bölgesinde kıyı turizmi gelişmiştir. Aynı zamandaki bölgedeki tarihi alanlar ise tarih turizmini ve kültür turizmini geliştirmiştir. Kükürt, krom, boksit ve lignit çıkarılan maden türleridir. Kıl keçisi ise oldukça fazla bir şekilde bölge halkının hayvancılık anlamında üretimini sağladığı bir alandır diyelim. Ege bölgesi ise Ege bölgesine geçtiğimiz anda Ege bölgesinde pek çok farklı ekonomik faaliyet kolunun yürütüldüğünü biliyoruz. Önemli ekonomik faaliyetlerden biri tarımdır. Üretilen başlıca tarım ürünleri zeytin, üzüm, haşhaş, tütün ve incirdir. İncir özellikle Aydın ilimizde, üzüm Manisa ilimizde çokça üretilir. Bölgede dağlar denize dik uzanmaktadır. Bu ise ılıman iklimin içerilere kadar gidip bölgenin ovalarının daha verimli hale gelmesini sağlamıştır. Bölgenin en gelişmiş limanlarından bir tanesi olan İzmir Limanı oldukça işlek bir durumdadır. Hayvancılık alanında ise küçükbaş, kümes hayvancılığı ve balıkçılık gelişmiştir. Madencilikte ise lignit ve krom çokça çıkarılan madenlerin başında gelir. Sanayi alanında zeytinyağı, dokuma, deri, şeker fabrikaları yine tarıma dayalı sanayi olarak gelişmiştir. Tarih ve doğal turizm yine ön plandadır. Biliyorsunuz ki geçmişte en büyük medeniyetlerden bir tanesi Anadolu'da kurulan Lidyalıların başkenti Manisa Salihli Sart'tadır. Bu ise tarih turizmini geliştirmiştir. Yine Ege bölgesinde kıyı turizminin de geliştiğini biliyoruz. Bir diğer bölgemiz olan Karadeniz bölgesiyle devam edelim. Karadeniz bölgesi ise her mevsim yağış alan bir iklime sahiptir. Karadeniz bölgesi genel itibariyle dağların kıyıya paralel uzandığı bir bölgedir. Bu ise kıyı kesimlerde ılıman iklimin oluşmasını sağlamış ancak bu iklimin iç kesimlere girmesine engel olmuştur. Engebeli yapısı, iklimi gibi coğrafi özellikleri bakımından bu bölgede bulunan ekonomik faaliyetleri tabii ki etkilemiştir. Bölge Türkiye'nin en geniş orman alanlarına sahip bir bölgedir. Ormancılık oldukça gelişmiştir. Kereste fabrikaları, kağıt, inşaat malzemeleri ve mobilya özellikle Karadeniz bölgesinde ormancılığa dayalı sanayi kolları açısından gelişmiş bir bölgedir. Balıkçılığın yine arkadaşlar %75'i Karadeniz bölgesinde yapılır. Yine arıcılık, hayvancılık anlamında Karadeniz bölgesinde yapılan diğer bir ekonomik faaliyet koludur. Madencilik ise Zonguldak'ta gelişmiş taş kömürünün yoğun bir şekilde çıkarıldığı bölge Karadeniz bölgesinde Zonguldak ilimizdir. Tarım alanında da önemli bir ekonomik faaliyet olarak tarımı da ön plana çıkarmamız gerekiyor. Özellikle çay, fındık, mısır, pirinç bölgede yetiştirilen başlıca tarım ürünleridir. Çay da birinci sırada, fındıkta ise %80'e varan bir oranda yetiştirilen bir tarım ürünü olduğunu söyleyelim. Makineli tarım açısından kısıtlı bir bölgedir. Sebebi ise bölgenin dağlık olması, ormanlık olması tarımda Ege bölgesine, Akdeniz bölgesine, Marmara bölgesine ve İç Anadolu bölgesine göre makine kullanımını oldukça azaltmıştır. Bir diğer bölgemiz Doğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. Doğu Anadolu bölgesi genel anlamda bölgenin yükseltisinin fazla olduğunu biliyoruz. Yüz ölçümünün de en büyük olduğunu, yani Türkiye'deki yüz ölçümü en büyük olan bölgenin Doğu Anadolu bölgesi olduğunu biliyoruz. Tarım alanları bu engebeden dolayı kısıtlı bir hale gelmiştir. Yalnız Erzurum-Kars bölgesindeki yaz yağışları sebebiyle Geniş otlakların bulunması büyükbaş hayvancılığı geliştirmiştir. Arpa, buğday, kayısı üretimi yine oldukça fazladır Doğu Anadolu bölgesinde. Yeryüzü şekilleri nedeniyle ulaşım da gelişmemiştir arkadaşlar. İklimin etkisiyle ise sanayi fazla gelişmemiştir dedik. Maden çeşidi ve rezervi fazla olmasına rağmen ulaşım zorluğu ve maddi olanakların kısıtlanması bölgedeki madenciliği gelişmemiş bir boyuta getirmiştir. Burada son bir maddeye değineceğim. Hidroelektrik santrali üretim potansiyeli yüksektir. Çünkü bölge dağlık ve engebeli olduğu için akarsuların akış hızı oldukça fazladır. Bu ise hidroelektrik potansiyeli arttırmaktadır diyeceğiz. Son bölgemize geldik. Son bölgemiz ise Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yüzölçümü bakımından en küçük olan bölgemizdir arkadaşlar. Buna değinerek başlayalım. Bu bölgede halkın temel geçim kaynağı tarımdır. Bölgede hayata geçirilen Güneydoğu Anadolu Projesi yani GAP projesi ile Fırat ve Dicle nehirlerinin bölgedeki tarım alanlarını sulayarak buraya canlılık kazandırmak istediğini biliyoruz. Zeytin, buğday, kırmızı mercimek, arpa, antep fıstığı, pamuk gibi tarım ürünleri yine bölgenin başlıca tarım ürünlerinden birer tanesidir. GAP projesinin etkisiyle bölge pamuk üretimi açısından diğer bölgeleri geçmiş, yani Ege ve Akdeniz'i geçmiş, birinci sıraya kadar ilerlemiştir. Bölgede önemli petrol yatakları bulunur. Ülkemizde petrol çıkarılan tek il olan Batman yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alır. 1955 yılında ilk kuyu açılmıştır. Bölgede küçükbaş hayvancılık yani koyun yetiştiriciliği, keçi yetiştiriciliği yine gelişmiştir. Bunu vurgulayabiliriz bölgelerle ilgili. Ekonomik faaliyetlere göre meslekler konusuyla devam ediyoruz. İnsanların seçtikleri meslekler yaşadığı bölgenin coğrafi ve ekonomik özellikleriyle bağlantılıdır. Şimdi Doğu Anadolu bölgesiyle başlayalım. Bölgenin yükseltisinin fazla olması, düz alanların az olması, ulaşım olanaklarının kısıtlı olması temel ekonomik faaliyetlerin hayvancılık olmasını sağlamıştır. Özellikle de Erzurum Kars platosunda yaz aylarına bağlı olarak otlaklar gelişmiştir. Buna bağlı olarak da hayvancılık Erzurum Kars bölgesinde gelişmiş. Bulunan meslekler ise hayvancılığa dayalı arkadaşlar. Hayvancılıklar yani hayvanları besicilik anlamında ahır hayvancılığı gelişmiştir. Bölgedeki hayvanların tedavisi anlamında veterinerlik ve yine bölgedeki hayvanların dağda otlatılması amacıyla da çobanlık mesleği gelişmiştir. Karadeniz bölgesine geçtiğimiz zaman Karadeniz bölgesinde ise ormanlar, biliyorsunuz genel anlamda en fazla orman bulunan bölgemizdi. Ormana dayalı sanayi gelişmiştir. Yani orman mühendisliği yine tercih edilen bir meslek dalı, orman işçiliği ve orman bekçiliği özellikle de Ormanların yasa dışı yollardan kesilmemesi için orman bekçiliği de yine bir meslek dalıdır diyoruz. Bölge her mevsim yağış aldığı için zengin ormanlara sahiptir. Bu coğrafi özellik bazı meslek dallarının gelişmesini sağlamıştır. Bir diğer bölgemizde yani Güneydoğu Anadolu bölgemizle devam edelim. Güneydoğu Anadolu bölgemizde ise tek petrol çıkarılan bölge olmasıyla önemli bir bölgedir. Özellikle de buna bağlı olarak bazı meslek kolları gelişmiştir. Maden mühendisliği, maden işçiliği, işçi güvenliği uzmanlığı, sondaj teknikerliği. Sondaj arkadaşlar bir yeri delerek, makinayla delerek oradan çıkarılan maden veya petrol çıkarma yöntemine sondajlama diyoruz. Genel anlamda Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu meslek kolları gelişmiştir. İç Anadolu bölgesine gelelim. İç Anadolu bölgesi geniş ovaların ve platoların yer aldığı ve tarımın en çok geliştiği yine bölgelerin bir tanesi olarak bilinir. Buna bağlı olarak da tarımsal yönde meslekler gelişmiştir. Yani çiftçilik ve ziraat mühendisliği yine İç Anadolu bölgesinde gelişen kollardan bir tanesidir. Bir diğer bölgemizle devam edelim. Marmara bölgesine geldiğimiz zaman Marmara bölgesinde sanayinin en fazla geliştiği bölgelerden bir tanesi olarak bahsedebiliriz. Bölge yoğun göç alır çünkü İstanbul ve çevresinde birçok fabrika ve sanayi kolu bulunur. Nüfusun önemli bir kısmı hizmet sektöründe çalışmaktadır. Buna bağlı olarak da ekonomik faaliyetler yine bu yönde gelişmiştir. Bakalım yine gemi kaptanlığı, bankacılık, öğretmenlik, akademisyenlik, mimarlık, doktorluk, güvenlik, şoförlük ve hemşirelik başlıca meslek kollarından bir tanesidir. Akdeniz bölgesiyle devam edelim. Akdeniz bölgesinde ise en gelişmiş, zaten biliyorsunuz en fazla turist çeken bölgelerimizden bir tanesi olduğu için turist rehberliği, resepsiyonist, otel müdürlüğü, aşçılık, kat görevlisi, garsonluk, esnaflık, animatörlük, tercümanlık, otel işletmeciliği, tur işletmeciliği ve taksicilik özellikle bölgenin yoğun şekilde turist çektiğinden dolayı gelişmiştir. Akdeniz bölgesinde doğal ve tarihi güzelliklere sahip olması, yaz mevsiminin uzun sürmesi ve önemli sahillere sahip olması, turizmin önemli bir ekonomik faaliyet olmasını sağlamıştır. Bunu zaten tanımdan öğrenmiş olduk. Buna bağlı olarak da meslek dallarını demin söylemiş olduk. Ege bölgesine geçelim.
Ege bölgesinde ise özellikle bölgede verimli ovaların bulunmasından dolayı yine tarım gelişmiştir. Ancak bu gelişen tarımın sanayi kollarında yer almasından dolayı daha çok sanayi kolları ile ilgili meslek dalları gelişmiştir. Buna bağlı olarak da demiş zaten sektör anlamında bakalım. Mühendislik, gıda, tekstil, makine ve endüstri, kimya mühendisliği gibi mühendislik dalları gelişmiştir. Fabrika işçiliği, teknikerlik, iş adamı, fabrika müdürü ve pazarlamacı da yine Ege bölgesinde gelişen sanayi kollarıdır. Haklarımı kullanıyorum. Üretim, tüketim, dağıtım ünitesinin son konusudur arkadaşlar. Burada günlük hayatta aldığımız ürünlerin kullanılmasına tüketim denir biliyorsunuz. Tüketme işini yapan kişiye ise de tüketici denir. Bilinçli bir tüketicide var olması gereken özelliklere değineceğiz. Satın aldığı ürünün fişi ve faturasını alır. Elektronik ürünlerde garanti belgesine dikkat eder ve onaylatır. Tüketici olarak haklarının yasal olarak kullanıldığını ve korunduğunu bilir. Satın aldığı ürünü kontrol ederek alır. Şimdi bu tüketicinin dikkat etmesi gereken özelliklerde aldığımız bir ürünün arızalı çıkmasında veya satıcı bunu değiştirmediği boyutta neler yapacağız? İllerde ve valiliklerde, ilçelerde ise kaymakamlıklarda bulunan tüketici hakem heyetine başvuracağız. Alo 175 tüketici danışma hattını arayacağız ve E-Devlet üzerinden de sanal ortamdan başvurumuzu yapabiliriz. Burada ayıplı mal kavramını öğrenelim arkadaşlar. Yani tüm bu başvurular ve bu kısımlar niçin yapılıyor? Tüketicinin mağdur olduğu boyutta neden bu tip uygulamalar devlet tarafından vatandaşa sunulmuş? Bunlara değinelim. Özellikle burada ayıplı mal kavramı var. Yani etiketinde, ambalajında, reklamında bildirilenlere uymayan, teknik düzenlemesinde hata ve eksiklik olan, tüketicinin beklediği faydaları azaltan her türlü maddi, ekonomik ve hukuki eksiklikleri olan malı ayıplı mal diyoruz. Yani ayıplı bir mal elimize ulaştığında E-Devlet üzerinden 175 hattından ve tüketici hakem heyetinden haklarımızı arayabiliriz. Üretim, tüketim, dağıtımın son konusunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.